yedi Kasım iki bin yirmi beş günlerden Cuma, Kadıköy Sosyete Pazarı'ndayız. Hadi gezelim. Evet, pijama altları yüz elli, yüz otuz, yüz otuz. Bakın. Ne kadar güzel. Hello Kitty'ler. Ay, malı çok güzel. Bakın yeni yıl geliyor. Şu kırmızılar, şunlar tam yeni yıl temasına uygun. Bakın yüz elli lira sevgili arkadaşlar. Desenleri de göstereyim. Çok güzel desenler var. Evet, takım üç yüz diyor. Şu kirazlı.
Sen ne alıyorsun?
Ayıcıklı. Bakın.
Şurada ben bunu istemiştim. Baksana bir ölçsene kendine.
üç yüz liraya böyle güzel minnoş takımlar.
İşte.
Polar takım üç yüz. Kredi kartı da geçiyormuş. Erkek pijamalar da var bakın. E, bunlar ne kadar erkekler?
Abla onlar nakitte üç yüz olur.
üç yüz. Hepsi mi aynı erkeklerin?
Hepsi değil, değişiyor. Orada birkaç tane pahalı var, sonradan şey.
Değişiyormuş.
Çoğunluğu öyle ama.
Tamam, bu, bu mesela üç yüz lira.
O da aynı abi. Rimoli yazanlar öyle abla.
Heh, tamam. Rimoli yazanlar üç yüz liraymış erkek pijama takımı. Aslında oğluma bir tane alsam hiç fena olmaz. Şu çok güzelmiş. Basketbol yazıyor bir de. Hem de kredi kartı geçiyormuş.
Olmaz mı?
Bakın burada bir tane leopar var. Böyle düğmeli takım herhalde onlar. üç yüz lira. Değil mi? Leoparlı düğmeli bu. Bunlar üç yüz değil mi? Evet.
Abla sen çok geniş istiyorsun.
Pamuklar da var dört yüz.
Sen geniş.
Bilmiyorum alsam mı diye düşünüyorum. Tarık pijama. Şundan Egemen giyip eskitmişti ve çöpe attırmıyordu ya. O kadar seviyordu kumaşını. Bakın ince kadife kırmızı. Şu leopardan almak istiyorum ama.
Getireceğim buraya tek
Bakın.
Hayır.
Yani.
Bunu satan adamın yediği getirmesi, koyması, kira vermesi, beş tane adam çalıştırması.
Bakın.
En az en kötü satacak adam yedi.
Evet, havlular. Fazla mı güzel, bana mı öyle geliyor? Acaba yıkamada ne olur bunlar? Ne kadar?
Tanesi yüz elli lira.
yüz elli. El havlusu değil mi? El. El havlusu yüz elli lira. Bakın tatlılıklarına. Çok güzel. Evet, pazar candır. Burası da bir Zara tezgahı. Bakın Zara yelek, Zara etek, Zara yelek, Zara bluz. Burada güzel şeyler her zaman oluyor. yüz doksan beş numara. Evet. Siyah blazer.
Bakın. Ne kadar acaba?
Orası beş yüz lira, yan taraf üç yüz elli lira.
Teşekkür ederim.
İhracat fazlası etiket kesikler zararına.
Evet. Sizin tezgahınızı biliyorum. beş yüz liraya bakın Zara. Vallahi efsane. Böyle bir ceketim yok. Almam lazım da. Daha sonra alayım. Bakın hakiler. Bunlar yeniden moda oldu sanırım. Bakın burası da iki yüz elliymiş. Arkadaşlar güzelliğine bakın pantolonun. Yani şu ikisini kombinleyin. Dokuları farklı olsun. Çok güzel oluyor böyle. Bunları beğendim. Bakın yelekler var. Zara yelek. Orijinal Zara arkadaşlar. yüz doksan beş numara burası. Hep burada. Her zaman var. Bakayım sizin için başka bu neymiş? iki yüz elli liraya. Bu da bir elbise. Saten elbise. Sabah erken saatlerde gelen, gelenleri biliyorum buraya. Bakın bu da bir Zara pantolon. iki yüz elli. Şu tatlış renk neymiş? Bu da bir pantolon. iki yüz elli. Yeter ki giyinmek isteyin ya. Vallahi neler var neler var. Bakın şort etek. Şort etek. Şu neymiş bakalım. Evet. Mesela bu saten elbise bir düğünde de olabilir ama hatları tabii ki çok belli ediyor. Şimdi burası yılların çocuk tezgahı. Burayı biliyorsunuz, öğrendiniz. Ne kadar burası? yüz elli. Duydunuz, yüz elli lira. Yeni yıl geliyor. Hı hı. Evet.
Bayan pantolonları, etekler, bluzlar iki yüz lira. Seç seç al, seç seç al iki yüz lira. Bayan pantolonları, etekler, bluzlar iki yüz lira. İhraç fazlası ürünler iki yüz lira.
Güzelliğe bakın. Ay. <laughs> Tamam. Koyun koyun siz. Heh. Bakın şunların güzelliğine. Şöyle uzunlar da var. Şöyleler var. En güzel çorap bambu. Bakın tam kışlık, kalın. Çok iyiymiş. Şunlar güzel. Hepsi güzel. Burada genelde güzel çoraplar oluyor. Bakın. Şu da çok hoşmuş. Bunu kendime alayım.
iki yüz, iki yüz, bayan pantolonları iki yüz. Etekler, bluzlar iki yüz lira. Gel abla gel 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 iki yüz lira.
Şunu da Ego'ya alayım. Bakın. Diyet çorabı gibi yapmışlar.
iki yüz, ne alırsan iki yüz. Yok
Evet, yüz elli liraymış. Bakın eşofman altları. Şöyle üstler. yüz elli. Bir tane mavi istiyorum ama bakalım güzel bulabilecek miyim? Lastikleri çok yetersiz. Yok. Ya da alayım mı ya? Heh, şu iyi gibi.
Normal lastik var, sık lastik var. İki çeşit.
Ha, öyle mi? O yüzden.
Evet.
Bu galiba şey.
Çünkü niye? Kiminin başı ağrıyor, migreni var, sinüziti var, saçı çekiliyor.
Ha, tamam. O yüzden bol.
Tabii. Kimisi de sık istiyor.
Tamam. Benim saçım mesela az.
Saçını
Tutmaz ama şu.
ya kimi öyle istiyor, kimi öyle istiyor. Onun için iki çeşit yani.
Doğru. O anladım. O yüzden bol. Yani şu rengi aldım. Gömleğimle takarım. Amca ilgilendi, o yüzden <laughs> alma ihtiyacı hissettim. Evet. Yağmurluklar dört yüz. Bakalım burada neler var.
Vallahi bir çift poşet yapar.
Ya belki kırmızı falan vardır demiştim ya.
Bakın. Ne kadar güzelmiş. dört yüz.
Yeşil şey, balık adamlarına benziyor.
Burası yüz elli. Karışık bir tezgah buldum ama ne acaba burası? Bakalım. yüz liraymış. Böyle Lolita bir elbise Zara yüz lira.
Abla parçalar yüz almadan geçme, bakmadan geçme.
Mango Kids yüz lira. Sanırım ikinci el burası.
Abla parçalar yüz.
Çok hoş kırmızı ceket. dört yüz lira. O eşofman altları dört yüz lira. Çok güzel rengi bakın. Malı da, malı da çok güzelmiş. dört yüz. yüz doksan altı numara burası. Ay, kazak cenneti.
Zehra buna bayılırsın sen.
Gerçekten bakın sevgili arkadaşlar.
Seç al üç yüz. Al al al.
üç yüz liraya kazaklar geçtim. Bunlar neymiş? Takı severiz. elli. elli, elli, elli. Burası da yüz. Çelik takılar. Sevgili arkadaşlar elli ve yüz. Uygun. Paket otuz beş.
Beyazlar. Ne kadar bunlar? Onlar üç tane elli on.
Paket otuz beş.
Bakın. Her bütçeye göre her şey var bu pazarda. otuz beş. Şöyle siyah düz. Herkesin ihtiyacı olan çorap şu. Siyah düz çorap. Kombin çekelim. Aglarım Bakırköy pazarından. Ee, kahverengi tight pantolonum. Şöyle bir e, ceketim. Beyaz şortum, siyah çantam, bir de gözlüklerim. Mesela ham kaşık diyor ya, benim, ben bunları koklama ihtiyacı hissediyorum. Ahşaba. Benim aglarımdan. Aa, şunlar da çok güzelmiş. Bakın ne yağmur, ne yağmur, ne çamur. Aglarım botu. Ay o kadar hafif ki. Ne kadar güzelmiş. İlk kez görüyorum. dört yüz liraya böyle bir tezgah. Şu hırkalar tabii ki dört yüz değildir. Bakalım. bin liraymış. İnanılmaz güzel. Onu alabilirim aslında. Krem rengi güzel. Harika. Semiramis Pekkan giymiş aynısından bunun. Evet. elli liraya böyle bir tezgah. Pantolonlar bile elli lira. Ay.
elli. elli liraya şöyle yemyeşil bir pantolon. Pespembe bir pantolon. <laughs> elli. Bakın yazlık kombin. Turuncu ile ikisi ne güzel olur. Toprak rengi. Bakın bunlar da elli liraymış. Bir tane alayım mı kendime? <laughs> Peri. Ya kötü değil de çok baskılı. Ben böyle baskılı giymiyorum. elli. yüz altmış dokuz numara. Ah, gel bakalım. elli. Bakın. Çıtırlar gelin. Gri kazak arıyorum ama şurada var gibi. Bakalım neymiş şansımıza. Çıka çıka elbise çıktı. Şu neymiş? Elbise çıktı. Şu neymiş? Pardon. <laughs> altmış pardon. Evet. elli. Ya şu kombin güzelmiş. Bakın deri pantolon bile var içinde ve elli lira. Açık renk deri. Şunu beğendim. Bunu da al, yani kolu molu nerede anlayamadım. Şöyle. Çok tatlıymış. Bu da böyle bir alt. Bakın şöyle. Şöyle de var. Bu da elli. Yazlık. En alınası bu. Bu neymiş? Bu da şort. Şu maviye bir de biz bakalım. Şöyle mavi. Püsküllü bir hırka elli. Tercih meselesi. Evet. Çok sakin bugün pazar. Niye acaba? Fındık alalım. Köyümüzden doğal ürünler.
yüz liraya pantolon. Bir tane leopar pantolon istiyorum. Kot. Bu sene alacağım. Çok güzel bir kombin gördüm. Onu yapabilmek için almam lazım. Ay tırnaklara bakın.
Bir söylesene bir şey.
Tırnak makası.
Mükemmel bir bana göre yani.
Ne kadar düzenli bir tezgah.
Olsun olsun olsun.
Hello Kitty yüz liraymış fırça seti bakın. yirmi lira.
Evet. Ben sana
Kartlıklar altmış.
Bunu hesaplıyorum abi, şey yok ya.
Ya bay cüzdan yüz otuz.
yüz elli.
Eşime cüzdan almıştım doğum günü hediyesinde. Şimdi onu oğlum istiyor. Eşim de kıyamıyor. Ama oğluma uygun bir cüzdan kesinlikle değil. Yani büyük baba cüzdanı. Şimdi ben ona, e, oğluma değil de eşime tekrar cüzdan alacağım. Onu oğlum alacak. Nasıl? <laughs> Büyüme şeyleri. Yalnız çok güzelmiş bu kot. Bol paça aglarla ve şey crocslarla çok güzel olur ama bu balonmuş ya. Bakayım. yüz. Bakın yüz liraya kot sevgili arkadaşlar. yüz. Büyük mü bunlar anlayamadım. Bakın. Şu güzelmiş aslında. yüz. Defosu var. Tabii ki defosuz bulmak mümkün değil. yüz liraya kot. Şöyle bakalım. Hmm. Bu da şuymuş bakın. Çok güzelmiş aslında o. Yok.
Mavileri falan çok seviyorum. Kafasını götürüyor.
Defosu olmasaymış onu alabilirdim. Hatta onu da alabilirim yani beğendim. Öyle, e, bu yaşa kadar zaten düz mavi giydik atıyorum. Düz lacivert giydik. Şimdiden sonra da böyle değişik şeyler giyelim. Ne olacak ki? Her şey <laughs> bir oyun değil mi zaten? Yani. Onu bir sorayım var mı?
Yok, bulamıyorum. Şu başa bir daha gideyim. Bu o galiba. Mankenin üzerindekinden de güzel bu ama defosu şu arkada. Buraya bir şey yapıştırabilirim. Ya da böyle de kalabilir. Bilmiyorum, bunun bedeni ne acaba? Beli çok küçük. otuz sekiz. Ah, tam benim bedenim bu. Yani kilolu gösterir mi? Tek şeyim o kalıbı. Bir tık balonumsu. Şöyle dümdüz aksa. Bakın. İşte hayatımdaki pantolonu <laughs> buldum, leopar. <laughs> Ay. Şöyle bir gideyim. Orada siyahlar da var. Yok, bu çok iddialı. Yok. Şu neymiş? Bakalım. En çok bu pazarda kot bakarken yoruluyorum. Gerçekten. Siyahın güzelliğine bakın. Bu siyahtan var mı acaba? Siyahtan var mı?
O tek olabilir abla. Ölç abla.
Onu alabilir miyim? Ya da ben muhteşem bir pantolon buldum. Şimdi bir tane daha bulacağım.
Tezgahı yakıyorum.
Bunu alacağım. Bir tane daha bakıyorum. Ya şunu da beğendim de çok mu iddialı acaba diye düşünüyorum. Hani bana nasıl olur acaba diye. Biraz fazla iddialı. Şöyle onun düz mavisi olsa onu alacağım. Şunun düzü var mıdır mavi? Yine bu bollukta. Ya çok yorucu. Aa, kol kası yaptım. Ya o da güzel de biraz iddialı.
Randevu oluşturalım mı falan diyor.
Muhteşem bir kot aldım yüz liraya. Şimdi bir tane de mavi bulmaya çalışıyorum da.
Yalnız çok güzel. Gerçekten çok güzel kaliteleri cinlerin. Şu maviyi alsam mı acaba arkadaşlar? Bana yazın. Bakın bu bollukta hep arıyordum ya kaç haftalarda beri. Ama renginden emin olamadım bunun. Bilmiyorum. Şu neymiş? Bakın yüz liraya böyle bir ceket yeşil. Ne tatlı. Bakın sivitler üç yüz lira. üç yüz, üç yüz, üç yüz. Calvin Klein'ler çok güzel. Bakın şu yakası fermuarlar. Onlar da üç yüz. Gördüğünüz üzere. Bakın. üç yüz. üç yüz. üç yüz. Hmm, şu çok güzelmiş. Bu markanın da böyle desenli poloru hep oluyor. Mağaza gibi tezgahlar da var burada sevgili arkadaşlar. Aa, kotçu asıl. Ay, istediğim kotu buldum işte şu. Ama çok mu koyu mavi? Bakın be. Bol. Bir, bir ona bakayım. Evet. Böyle bu bollukta bir mavi cin arıyorum biliyorsunuz. Kaç aydır. Bakın. Bu. Şu yani. Evet. Gayet de hoşmuş. Beğendim. Evet. Fiyatı da dört yüzmüş. Arkadaşlar. Bilemedim. Bir gezeyim öyle karar vereyim. Teşekkür ediyorum. dört yüz. Evet. Ay bunlardan ne kadar çok takardık. Bakın bakın bakın. Şunlardan almak için Eminönü'ne giderdim. Figürlü tokalar yüz lira. Pandalı da var. Şundan alabilirim. Bakın böyle böyle polarlar da var burada. Renkleri de var. Ne kadar? dört yüz liraya. Bakın. Şunun güzelliğine bakın beyazın. Çok hoş. Lacivert de güzel. Güzel bir tezgah. Kredi kartı da geçiyormuş. Burada da polarlar var. Columbia'nın dört yüz. Renk renk. Tatlış tatlış. Şurada ne var? Arkada da sivitler var. Ee, hadi oraya gidelim.
iki yüz elli sivitler. Bakın çekiyorum sizin için. Ee, evet, çantalarda yüz elli. yüz elli. Parça yüz. Yani takım iki yüze geliyor. Yani malı da çok tatlı şunun. Kendi de çok tatlıymış. Bakın bu rengi de var. Bu rengi daha da güzel hatta. Bakın yüz. Bunun altı var mıymış? Takım iki yüz oluyor yani şu. X large. Malı çok güzelmiş. Şunun X large üstünü bulalım. Yani pijamada her zaman büyük alın. Zaten kurutmada çekiyor. Bir de rahat olması açısından. Şuna bayıldım ama. Bunu alayım. Da X large da fazla mı büyük olur diyeceğim ama olsun. Kışlık şapkalar da gelmiş. Bakın benim var bir tane şöyle beyazım. Ne aramıştım ne aramıştım. Çok güzelmiş. Nerede sahibi? Evet. Ne kadar acaba? iki yüz elli. Vallahi Zara'da altı yüze bulmuştum. Oğlum bana aldırmamıştı. Pardon. Evet. Sevgili arkadaşlarım, şimdi kumaş pazarına gidiyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, beğeni ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.